Devam ediyoruz şimdi Korhan Önder bizlerle beraber, otomotiv gazetecisi. Kendisi şimdi TOGG'un e, fiyatlarıyla ilgili olarak aslına bakarsanız ilk Korhan'a sormak istiyorum ben. E, kendi fikrini, beklediğinin altında bir fiyat mı geldi Korhan yoksa üzerinde mi? Senin yorumunu bir alayım ben bu konuda.
Günaydın, iyi yayınlar Eda, kolay gelsin öncelikle. Ee, şimdi baktığımız zaman tabii daha önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk. Ee, bir milyon bir psikolojik sınırdı burada. Evet, bir milyonun altında e, bir rakam giriş modeli için e, rakipleriyle de e, rekabet edebilecek boyutta e, benim beklentilerimi karşıladı. Bazı kesimler e, pozitif anlamda şaşırdıklarını beyan ettiler. Yani çok daha yüksek bir açılış rakamı, çünkü gelinen noktada maliyetler de bir hayli yükselmişti vesaire. Ama e, şu noktada gerçekten dokuz yüz elli üç bin T L'lik başlangıç rakamı standart baz modelin bile oldukça dolu özellikleri sahip olduğunu düşünürsek iyi bir rakam.
Hmm, iyi bir rakam diyorsun. Peki sen e, zaten İstanbul'da ilk e, işte fuarda da görmüştün, banttan ilk indirildiğinde de oradaydın. Gözlemlerini tekrar şöyle bir bizimle paylaşırsan, e, kendi kulvarında dünyayla yarışabilecek yani e, kabiliyette diyebilir miyiz TOGG için?
Rahatlıkla e, dediğim gibi yirmi dokuz Ekim'deki törende de oradaydık. Sizin ekranlarınızdan da yayınlar yapmıştık zaten. E, bu anlamda e, eksiğimiz yok, fazlamız var diyebiliriz. E, T on X ne anlama geliyor?
Hı hı.
Türkiye'nin ve TOGG'un T'si. E, on e, C segmentine bir atıfta bulunuyor dijital olarak ve e, X de e, S U V segmentine e, bir burada çağrışımda bulunuyor.
Hı hı.
T on X'in açılımı yani bu şekilde yapabiliriz karşılık olarak. Şimdi tabii e, çok güzel bir araç tasarım olarak, motor özellikleri olarak kısaca ona değineyim dilersen tekrar.
Evet evet lütfen.
Haberinizi gayet güzel vermişsiniz ama üzerinden geçmek gerekirse. Şimdi arkadan itişli olarak iki farklı versiyonda kısa ve uzun e, menzilde verilecek bu araçlar.
Hı hı.
iki yüz on sekiz beygir güç, üç yüz elli Newton metre tork, elektrik karşılığı olarak yüz altmış K W'ya denk geliyor bu.
Hı hı.
Arasındaki o menzil farkı neden kaynaklanıyor? Birisinde elli iki nokta dört e, kilowatt e, güç üniteleyen bir sistem var. Diğerinde de seksen sekiz buçuk K W'lık bir sistem var.
Hı hı.
Yani batarya olarak e, bu aradaki farklılıkları e, oluşturuyor. E, merakla beklenen bir diğer versiyonsa yirmi dokuz Ekim'le beraber yollarda olacak. O da dört çeker, e, sıfır yüz kilometresi dört nokta sekiz saniye olan yedi yüz Newton metre torkluk, gerçekten müthiş performanslı bir araba.
Dört çeker.
Hatta bazı basın mensubu arkadaşlar çok güçlü olduğundan bahsetmişlerdi. Eğer hazır değilseniz geriye sizi çok fazla atıyor.
Çift motorlu.
Ee, yani ivmelenmesi çok çok E, e, evet, dört çarpı dört versiyonu yirmi dokuz Ekim'de yollarda olacak.
Doğru mu? Çift.
Şu andaki konuştuğumuz araçların tamamı arkadan itiş şeklinde.
Hı hı.
Bunlar zaten direkt gücü elek-, bataryadan elektrik motoruna iletiyorlar.
Hı hı.
Ve şimdi tabii yarından itibaren uygulama, siz haberinize bahsettiniz ama TOGG'un web sitesinden ve uygulama üzerinden mesela ben de yarın deneyeceğim, bakacağım, sıraya da girmeye çalışacağım.
Hı hı.
Ee, ne yapacağım? Kendi adıma bir I D oluşturacağım. Bir şifre alacağım. Orada kimlik bilgileri vesaire olacak. Ardından aracın rengi ve hangi renk araç istiyorsam ben kırmızı Anadolu Ateşi'ni mesela tercih etmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Ardından da havale yolu ya da e, kredi kartı üzerinden altmış bin liralık kapora dediğimiz e, bu rakamı yatırıyorsunuz. Sorulan sorular şu: eğer bize çıkmazsa ne olacak? Sistem bunu size geri iade edebiliyor veya siz ilerleyen, yani bu bir yıl sonrasında değil de önümüzdeki yılda almak istiyorsanız oradaki bakiyeniz mahfuz kalacak.
Hı hı.
Ardından e, elektronik ortamda noter huzurunda artık çok büyük bir katılım olacağı tahmin ediliyor. Yüz binlerle ifade ediliyor bu ama tabii sınırlı sayıda araç var. Bu yıl yirmiye, yirmi bine yakın araçın yolda olması bekleniyor.
Hı hı.
İlk etapta da on iki bin araç. E, böylelikle bu kişiler tayin edildikten sonra siz hangi aracı konfigüre ettiyseniz o araca göre size bir teslimat sırası verilecek.
Hı hı.
Yani o araç hangi, ne zaman üretilecek? Üst pakette de olabilir ve şundan bahsetmek istiyorum. Bu aracın paketleri de var. Ekstra parayı alabileceğiniz şekilde. O bir milyon iki yüz elli bin bandındaki aracın üzerine donanım da alabiliyorsunuz.
Hı.
Sunrooflu cam tavan yirmi bin lira ekstra isterseniz. E, premium ses sistemini gene yirmi bin liraya ekstra alabiliyorsunuz. Lansman özel paketi var ki bunda on dokuz inç alaşım jantlar, ısıtmalı ön camlar, arka koltuklar vesaire var. Adaptif sürücü asistanı, bu otonom sürüş dediğimiz, buna da otuz beş bin lira yatırıyorsunuz.
Evet.
Bunu neden söylüyorum? Bunları tercih ettikten sonra en boş dediğimiz dokuz yüz otuz beş bin liralık aracın ne zaman üretileceği, hangi rengin üretileceğiyle sizin istediğiniz araç belki başka bir renk olacak.
Hı.
Ee, oltu rengi olacak mesela.
Sipariş veriyor gibi oluyor daha çok, değil mi?
Aynen öyle. Diğer modellerde de hangisi? Belki sizin aracınız Ağustos ayında üretilip teslim edilecek.
Hı.
Bunu da bekleyeceksiniz. Bu anlamda dediğim gibi bu rakamlar ilk etaptaki teslim edilecek araçlar içerisinde geçerli. Bunu söyleyeyim.
Evet.
Tüm piyasadaki araçlar
Ekstralar olmadan, yani ses sistemi, işte otonom sürücü, sürücüsü, bunlar olmadan, evet, olduğu gibi dokuz yüz elli üç bin lira.
aynen boş paket. Boş paket.
Peki. E, bunların dışında senin söylediklerinle beraber ekstra e, paralar oluyor.
Aynen.
Yani bir milyon iki yüz binin üzeri.
Doğru anladım.
Aynen, aynen, evet.
Tamam.
Ee, bu, bu en yüksek rakamı bile piyasadaki muadil premiumlarının çok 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 altında.
Altında.
Ee, iki üç milyon liralık lüks Alman e, elektrikli otomobiller var.
Hı hı.
Ee, bunlardan bile iki üç tane alabiliyorsun. Zaten dokuz yüz elli üç bin liralık olan versiyonda bile kendisinden daha düşük fiyatlı araçlar da var. Ancak fiyat fayda olarak, büyüklük olarak, bagaj hacmi ve teknoloji olarak onlardan en iyisi şu anlamda e, TOGG olarak gözüküyor.
Hı. Peki şimdi TOGG'da yirmi sekiz dakikada yüzde sekseni şarj olan bir araçtan bahsediyoruz. Ee, bunun için bütün e, yol boyunca uzun yollarda diyelim ki e, benzin istasyonlarında, petrol ofislerinde e, alanlar kurulacak mı? Ne kadar zamanda kurulumu tamamlanacak? Türkiye genelinde herhangi bir şey e, öngörüm var mı bununla ilgili?
Tabii bununla ilgili açıklamalar da yapılmıştı, haberde de bahsettiniz. Şimdi zaten halihazırda Türkiye'de altı yedi bine yakın şarj istasyonu vardı.
Hı hı.
Bununla beraber e, Trugo firmasıyla beraber kendi iştiraki bu batarya istasyonları daha hızlı bir şekilde arttırılacak. Aynı zamanda işte Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği bu noktada e, şu anda e, işletmecilik yapmak isteyen, yani lisans almak isteyen pek çok kişi var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da kendileri aynı yakıt istasyonu almak gibi, benzinlik kurmak gibi bunları kurabilecekler.
Peki.
Artı çok çok önemli bir Hollandalı yakıt devinin içerisinde de bu da anlaşma yapıldı zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şehir içerisinde veya şehir dışındaki belli kilometrelerdeki yerlerine de gene L P G ve benzinde olduğu gibi e, burada da e, batarya istasyonları, şarj istasyonları elektrikli batarya için kurulacak.
Kurulacak.
Yani vatandaşlarımız müsterih olsunlar. E, ben çok iyi anlıyorum, yolda kalırız vesaire gibi bir problem kesinlikle olmayacak.
Hı. Yok.
Şu anda da iki nokta altı T L'ye doluyor yaklaşık birim elektrik bedeli olarak söyleyeyim hemen.
Hı hı.
yüz elli ila yüz altmış T L'lik bir e, elektrik maliyetiyle deponuzu elektriğe fullleyebiliyorsunuz halk tabiriyle. Bu da üç yüz elli üç yüz elli kilometre menzil en düşükten dersek şehir içerisinde Eda Hanım bu araçlar daha işlevsel biliyorsunuz.
Ne kadar yol gidiyorum?
Çünkü dur kalklarda daha çok kendisini e, rejenere ediyor ve daha verimli oluyor şehir içerisinde.
Evet.
Yani sizi rahatlıkla işten eve götürüp getirebilir bir hafta boyunca. beş yüz küsür menzillik uzun versiyonda yedi haftaya kadar gidebilir.
Evet.
Yani haftada bir deponuzu elektrikle fullediğiniz zaman rahatlıkla bunu yapabilir.
Hı hı.
Ha, evimde ünitem yok, wallbox'ım yok, A V M'lerde, belediyelerin gösterdiği ortak alanlarda ve önemli sitelerde, iş yerlerinde de bu istasyonlar kurulmaya başlandı.
Hı hı. Hı hı.
Burada da dediğiniz gibi yarım saatin altında yüzde seksenle aracınızın deposunu rahatlıkla elektrikle bataryalarını, deposunu demiyoruz artık, bataryalarını doldurabilirsiniz.
Peki, harika. Ee, şimdi TOGG aynı zamanda akıllı, oldukça da akıllı bir otomobil. Aynı zamanda hatta ilk e, yaptığımız haberler içerisinde hat- evet hatırlıyorum ben.
Akıllı cihaz.
<laughs> Yani internetten alışveriş yapıp e, sipariş e, söyleyecek, getirecek kadar da değil mi? Yani bu tarz özelliklerini de birazcık bahsedelim.
Aynen.
Çünkü e, bu dijitalleşmeyle beraber dünyanın da, dünya ülkelerinin de e, dikkati TOGG'a çevrilmişti. Hem önce ben bu soruyu sana bir sorayım, bir kez daha hatırlatalım.
Tabii.
TOGG'un özelliklerini hem de dünya basını TOGG'a nasıl bakıyor? Ee, birazcık da onu konuşalım. Ne söylediler? Ee, sen yakından takip ediyorsun. Birazcık anlatır mısın?
Hı hı. Tabii şimdi akıllı cihazdan bahsediyoruz. Bizim ağzımız alışmış otomobil otomobil diyoruz ama firma ve yetkililer akıllı cihaz diyor. Akıllı cihaz kavramını e, biz de alışacağız. Gene yaklaşık bir ay önce biliyorsunuz Las Vegas'taydı yine kullanıcı elektroniği etkinliğindelerdi.
Evet.
Şimdi bu araçlar özellikle Z jenerasyonu dediğimiz e, yirmi ila otuz yaş arasındaki teknolojiye çok artık adaptif, e, çok hızlı şekilde sorunları çözebilen gençlere çok iyi bir şekilde hitap ediyorlar. Elimizdeki şu telefonumuz neyse, bilgisayarımız neyse bu araç akıllı bir bilgisayar sistemi. Yani Eda Hanım İstanbul'a giderken e, evinin klimasını vesairesini çalıştırabilecek uygun donanımlarla.
Hı hı.
E, yine e, anlaşma yapılan alışveriş sitelerinden daha indirimli şekilde giysi, kıyafet vesaire alışverişleri yapılabilecek. N F T dediğimiz temassız para transfer özellikleriyle bankalarla beraber para e, e, akış veya bankacılık hizmetleri yapılabilecek. İçerisindeki kamera sistemiyle sosyal medya başta olmak üzere bütün aplikasyonlara bu e, uyumlu olacak ama sağlık açısından da herhangi veya güvenlik açısından ara, araçta herhangi bir hırsızlık vesaire e, durumu olduğu zaman bu kara kutu gibi kayıt alacak.
Hı hı.
İstediğiniz zaman S O S ile güvenlik merkezine bilgi verebileceksiniz. Bu araçta on beş kilometre hıza kadar yarı otonomun ilk özellikleri var.
Evet.
Sıkışık trafikte Ankara'da, İstanbul'da köprü giriş çıkışlarında vesaire ayağınızı frene basmayı unuttuğunuz zaman öndeki araçla mesafeniz ayarlanacak ve araç güvenli bir şekilde durabilecek. Yine şerit takip asistanı keza aynı şekilde. Ee, içerideki dijital ekranıyla her şeyi görebileceksiniz, gözlemleyebileceksiniz. Bunlar tabii ki elektrikli otomobilde dünyada hemen hemen tüm markalar aynı anda başladı.
Hı hı.
Yani yarışı aynı kulvarda başladık diyebiliriz.
Bizim buradaki avantajımız altı yedi baba yiğitin alanlarında uzman markalardan oluyor olması ve devletin bunun arkasında tam duruyor olması.
Evet.
Devlet teşviki var. Bu fabrikanın kuruluşunda da bu aracın şu anki fiyatında da bakın bunu yadsımayalım.
Tabii. Evet.
Çünkü neticede bir ticari işlemdir bu. Ancak vatandaşlarımızın buna daha iyi ulaşabilmesi ve adapte olabilmesi, trafikte daha çok olabilmesi için de ilk etaptaki araçların fiyatları işte bu noktada rekabet edebilecek düzeyde tutuldu. Bu noktada da zaten beş yıldızlı bir araç Euro N C A P'ten, çarpışma testlerinden vesaire geçti.
Evet.
E, homologasyon koşulları, yani e, kualifikasyon diyoruz biz buna, geçerlilik sertifikaları da alındı.
Hı hı.
Yani yaklaşık işte Mart sonu, Nisan başıyla beraber bu kurallarla beraber ilk araçlar yollara çıkmaya başladığı zaman da zaten bunu göreceğiz.
Evet.
E, bu süreç güzel işledi ve e, beklediğimiz güne artık çok az kaldı.
Az kaldı.
Bakalım ben de yarın deneyeceğim. Kazanabilir miyim? Nasıl olacak? Ben de bilmiyorum.
Peki.
Bekleyip göreceğiz. Alanlara şimdiden hayırlı olsun.
İnşallah. Peki, teşekkürler. Çekilişlerin on altı yirmi yedi Mart tarihleri arasında togg nokta com nokta tr e, üzerinden yapılması gerekiyor. Bir kez daha hatırlatmış olalım e, bu konuyu da. Korhan Önder, teşekkür ediyorum katıldığın için, aktardığın bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıkla iyi yayınlar diliyorum Eda Hanım. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Teşekkürler. Görüşmek üzere.